İnsanlar zamanında nasıl imkansızlıklarla mücadele etmişler. Şimdi sen bir sıkma cihaz alıyorsun, getiriyor, hepsi elektronik. İşte sıkıp içiyorsun ama öyle değilmiş. Bu alet üzüm sıkma aleti. Yani üzüm şurada dövme sistemiyle şu leğene konuluyormuş. Şu çuvalla dövülüyormuş ve ciddi manada ortaya inanılmaz bir insan gücü ve emeği ortaya konuluyormuş. Ortaya çıkan bu emeği görünce Z kuşağına ister istemez şunu söylüyorsunuz. Hayat o kadar basit değil. İnsanlar bir mücadele koymuşlar ortaya. Çok önemli bir örnek daha göstereyim. Bu da yemiş olduğumuz o ekmek var ya, o buğday oluyor önce ekmek elde edebilmek için. O buğdayın harmanda dövülmesi, patoslar falan çıktı, onlarla hallettiler ama eskiler bununla yapıyorlarmış. Ata bu bağlanıyor, at dolaşıyor. Burada da fotoğrafı var. At dolaşıyor, bu da mevcut olan e, yiyecek, yani buğday. Bu şekilde eziliyor. Daha sonra bir kürek aracılığıyla havaya serpiliyor ve rüzgar bekleniyor. Rüzgar olmak zorunda. Havaya serpiliyor. Buğday bu tarafa düşüyor, saman bu tarafa düşüyor. Sonra o buğday el emeğiyle toplanıp değirmene gönderiliyordu. Değirmende un olduktan sonra evlere getiriliyor, ambarlara konuluyordu. Ez cümle millet, yani bizim toplum olarak şunu bilmemiz lazım. Emeksiz hiçbir şeyin tadı tuzu yoktu o zamanlar. Getir de sipariş verip de ay yoruldu, parmaklarım yoruldu diyen insanlar var. Bunların hepsi uğraş. Bak şu, hani şimdi traktörler falan çıkmış da tarlayı biçiyor ya. Bu bir öküzün bağlanmış olduğu, mesela şey adam buradan tutuyor, buradan bastırıyor, oraya bir hayvan bağlı, tarlasını, bostanını bununla ekip biçiyor. Arkeolojik müzelerde biraz dolaşın. Hayatın ne kadar zor bir evreden geçtiğini, şu anda hayatın ne kadar basit olduğunu, yanımızda yöremizde bulunan insanların ay ben yoruldum, bittim, hay çok fazla diyen insanlara dönün değil ya bir kalk zibidi. Biraz atandan dedenden utan, bak ne hallerde neler yapmışlar. Dolaşmaya, anlatmaya devam edeceğiz. Takipte kalın.